Arkadaşlar merhaba. İkinci videomuzu çekiyoruz. Güncellerle devam ediyoruz. Daha sonra tarih, coğrafya, anayasa videoları da gelecektir. Önce şu güncelleri bir halledelim. Çünkü her ay yenisi eklenecektir. Başlayalım. NATO'ya üye olan son ülke Kuzey Makedonya oldu. Nobel ödüllerini İsveç verir. <clears throat> Nobel Barış Ödülünü Norveç verir. Bu karıştırılıyor arkadaşlar, dikkat edelim. UNESCO 2020 yılı kitap başkenti Kuala Lumpur. 2020 Türk Dünyası Kültür Başkenti Hive, Özbekistan oldu. Arkadaşlar bu başkanlar da çok soruluyor. YSK Başkanımız Muharrem Akkaya. Danıştay Başkanı Zeki Yiğit. Yargıtay Başkanı Mehmet Akarca. Merkez Bankası Başkanı Murat Uysal oldu arkadaşlar. Biliyorsunuz yerli otomobilimizi üretmeye başladık. Yerli otomobil markası TOGG, üretim yeri Bursa'dır. Arkadaşlar çıkabilir. TOGG'un CEO'su Mehmet Gürcan Karakaş'tır. Türkiye'nin sondaj gemileri var arkadaşlar. Üçüncü sondaj gemimiz Kanuni de geçenlerde faaliyete girdi. Birincisi Fatih, ikincisi Yavuz, üçüncüsü Kanuni'dir. Dünyada deniz üstü doldurularak inşa edilen ilk golf sahası Samsun'dadır arkadaşlar. Topraksız tarım yapılan ilk ilimiz Giresun'dur arkadaşlar. Türk Tarih Kurumu'nun yeni başkanı Ahmet Yaramış oldu. Kültür ve Turizm Bakanlığı 2020 yılını Patara yılı ilan etti. Önemli arkadaşlar. Patara yılı çok önemli. Çıkabilir. Koronavirüs danışma hattı Alo 184'tür arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Üçüncü videoda yani yarın görüşmek üzere. Her gün bir 10-15 tane video atacağım. Videolarımı kısa tutacağım ki sıkılmayalım diye. Kolay gelsin. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.